Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN Tuzla Tersanesi'ndeki yeni deniz sistemleri teslim törenine katıldı. ERDOĞAN burada bir konuşma yaparak gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN Tuzla Tersanesi'ndeki yeni deniz sistemleri teslim törenine katıldı.
Türkiye savunma sanayinde kararlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Son dönemde sınırlarımız içinde ve dışında elde ettiğimiz pek çok stratejik başarıda savunma sanayinde kat ettiğimiz mesafenin katkısı bulunuyor.
ERDOĞAN burada yaptığı konuşmasında Türkiye'nin savunma sanayisinde kararlı bir şekilde yoluna devam ettiğini söyledi.
Teknolojik bağımsızlık her zamankinden daha kritik bir hale gelmiştir. Bu anlayışla insan kaynağından teknoloji üretimine kadar geniş bir yelpazede projelerimizin hayata geçirilmesi hususunda kamu ve özel sektör hep birlikte çalışıyoruz. Savunma sanayi duraklamayı kaldırabilecek bir alan değildir. Sürekli daha ileriye gitmek, sürekli daha gelişmişini üretmek mecburiyetindeyiz. Elde ettiğimiz her başarıyı bir sonraki adımın öncüsü olarak görüyoruz. Kamu ve özel sektör savunma sanayi kuruluşlarımızın bu doğrultuda yürüttükleri her proje geleceğimize daha güvenle bakmamızı sağlıyor.
ERDOĞAN, Türkiye'nin demokratik hukuk devleti niteliğine yönelik her saldırıyı engelleyerek, her oyunu bozarak yolumuza devam edeceğiz dedi.
Girdiğimiz her mücadelenin yeni bir istiklal harbi olduğu gerçeğini asla unutmadan bin yıldır bu toprakları kanlarıyla sulayan ecdada layık olabilmek için sürekli daha çok çalışacağız. Aziz milletim, değerli misafirler, Türkiye'nin tek amacı kendisinin ve dostlarının meşru haklarını korumaktır. Yürüttüğümüz mücadelede en büyük güven kaynağımız Türk Silahlı Kuvvetlerimizin üstün teçhizat ve sistemlerle donatılmış olarak sahada yerini almış olmasıdır.
Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, Türkiye'nin dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen on ülkeden birisi olduğunu belirtti.
İlk milli savaş gemisi projemiz olan MİLGEM kapsamında yüzde yüz yerli tasarım olarak geliştirilip üretilen Heybeliada, Büyükada, Burgazada ve Kınalıada korvetlerimiz denizlerde şanlı bayrağımızı dalgalandırıyor. Amfibi harekat, araç ve personel nakli, ateş desteği ve doğal afetlerde yardım ile acil destek hizmetleri sağlayan Bayraktar ve Sancaktar gemilerimiz geniş bir alanda hizmet veriyor.
Yeni tip denizaltı projesinin ilk denizaltısı Piri Reis'i havuza çekerken beşinci denizaltısı Seydi Ali Reis'in kaynak faaliyetlerini de başlattık. Hamdolsun. Nereden nereye? Denizaltı kurtarma gemimiz de kendi alanında önemli bir proje. Türkiye dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen on ülkeden biridir.
Giresun'da yaşanan sel felaketiyle de ilgili konuşan ERDOĞAN beş kişinin hayatını kaybettiğini söyledi.
Bir an önce inşallah buradaki bu felaketi diyoruz ki hemen ortadan kaldırıp halkımızı yine o mutlu günlerine döndürelim ama yani bakanlarımın bana söylediği biz bunu yaşamadık diyorlar. Bu kadar ağır bir felaket. Bütün ailelere sabırlar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun.